Ana.
He?
Tüylü mikrofondan bir tane ben de alacağım.
Ne dedi?
Bilmiyorum, ben de yaparım da dağ ve doğa rehberliği.
He doğru.
Hoş geldin Arif Bey.
Muhabir sen mi oldun?
Bugün muhabir ben oldum. Ha, bir de size ben soru sorayım.
Allah!
Evet, tüylü mikrofon şu anda elimde.
Tamam sor hadi.
Sıcak anı, anında sorular.
Sor.
Arif Bey, buraya e, gelip gelip duruyorsunuz. Çok teşekkür ederiz. Bizler sizi görmekten çok mutlu oluyoruz.
Allah razı olsun.
Neden Rize? Neden Rize'ye geliyorsunuz? Neden La Casa Villas?
Neden Rize?
Neden benim bahçemin orta yerindeyiz? <laughs> Bu sorularıma cevap istiyorum şu anda.
Şimdi böyle bir hurma ağacının altında, böyle bir tabiatta, böyle çaylığın içinde, böyle güzel ilkel yollarla ulaşım araçlarının olduğu yerde huzur vardır aslında.
Tabii. Böyle bir ulaşım aracımız varken. Tabii. Tabii.
Ben buraya geldiğim zaman gece kendi nefesimden bile korkuyorum. O kadar sessiz.
Kelimeler kifayetsiz kaldı şu an.
Hakikaten öyle. İnsan kendi nefesinden korkar mı? Ben gece kendi nefesimden korkuyorum çünkü çok sessiz. Huzur, doğa, tabiat, güzellik, her şey burada bütünleşmiş aslında. Ama en önemlisi ne bilir misin?
Nedir?
Allah için ben sizin yüzünüzün güler yüzüne gelirim.
Şu yüzü için söylüyor. <laughs> Teşekkür ediyorum. <laughs> Çok naziksiniz.
Yani her şeyi bir tarafa bırak, her şeyi bir tarafa bırak.
Çok teşekkür ederiz.
İnsan insana değer verdiğini anladığı an orada kalmak istiyor.
Evet. Evet.